Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. A101 marketteyim. A101 markete gelmiş olan bu perşembe güzel çiçekler var. Sizlere şöyle fiyatlarını ve kendilerini hemen paylaşayım. Grosula ovata çiçeği var. Halk arasında yeşim bitkisi ya da para çiçeği diye biliyoruz ama asıl ismi Grosula ovata. Şöyle saksısı gayet güzel. 9,5'luktan büyük bir saksı. Bakın 4 kök var her saksıda. Fiyatı 22,95. Almak isterseniz A101 markette perşembeden itibaren satışta arkadaşlar, kaçırmayın. Birçok ilçede satışta, ilde bulabilirsiniz. Türkiye'nin her yerinde hemen hemen tüm A101'lerde bulunuyor. Yine 18,95'e böyle beton saksılar desenli kaktüsler gelmiş. Almak isterseniz. Geçen haftadan kalmış olan çiçekler yine satıştalar. Çok da sağlıklı değiller onlar ama. Burada bir de pembe telgraf gördüm. Bu da yine bir önceki haftadan gelmiş ve satışta bir adet kalmış. Yine sizler de bulabilirsiniz gitmiş olduğunuz A101 marketlerde bu güzellikleri. Umarım faydalı olabilmişimdir. Hemen videoma bir like atmayı, kanalıma da abone olup aramıza katılmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere bir sonraki videomuzda. Allah'a emanet olun.